Atölyedeyiz. Yoğurtlu yumurta deniyoruz. Hiç yaptınız mı? Ben ilk defa yapıyorum. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Tereyağı koydum. 2 yemek kaşığı. Birazcık zeytinyağı koydum içine. Şu anda ateşte bu şekilde karıştırarak pişiriyorum. Aşama aşama sizinle paylaşacağım. Evet, kıvam almaya başladı. Suyunu çekti bayağı. Sanırım biraz daha kavurduktan sonra tamamen suyunu çekiyor olacak. Suyu neredeyse tamamen çekildi şu anda. Evet, yoğurtlu yumurtamız da sona doğru yaklaşıyor. Bakın şu anda kıvamı çok güzel oldu. Ercan da burada yemek için sabırsızlıkla bekliyor.
Ciğer kesiyor. Ne yapıyorsun sen burada?
<laughs> Bize yemek yapıyorum.
<laughs>
İlk defa yiyeceğiz biz de. Gayet güzel olacak gibi duruyor. Evet, yumurtalarını şu anda kırdım. Pişmesini bekliyoruz. Şimdi bu tarifleri diyeceksiniz ki Sibel niye deniyorsun? Çünkü karavanda bize böyle pratik yemekler lazım. Çok kalorisi yüksek olmayan, böyle yapıp hemen yiyebileceğimiz, pratik, bizi böyle hafif ve zinde tutabilecek yemekler. O yüzden şimdi bunları deniyoruz. Bakalım.
Tabii kolay olması gerekiyor.
Hem kolay hem besleyici.
Bulaşıklar da olmayacak.
Bir de o var.
Pratik olacak, çabuk olacak, hızlı olacak.
<laughs> Aynen.
Evet, zaman çok önemli. Yerimize dar.
Aynen.
Evet, bu konuda sevgili eşim bayağı iyi. Uzunca bir süredir karavanda yapılabilecek yemekler diye bir liste <laughs> yapmaya başladı bile.
Evet. Karavan mutfağı.
Evet, karavan mutfağı.
<laughs> Aynen. Deneyelim bakalım nasıl olacak.
Deneyelim.
Son demdeyiz. Yumurtaları ekledikten sonra pişti ve harika görünüyor şu anda. Birazdan yiyeceğiz. Artık yemeğe hazır. Karabiberini de döküyorum.
Yam yam. <laughs> Leziz görünüyor. Hadi bakalım.
Bir yanda YouTube'da sizin için videomuz yükleniyor. Bugün çarşamba video günümüz biliyorsunuz. Atölyemizde kahvaltımızı yapıp sonra da işe başlayacağız.
İşe koyacağız. Evet. Çalış Ercan, çalış.
Ercan Usta, afiyet olsun.
<laughs> Evet. Teşekkür ederim. Bize afiyet olsun.
O zaman ne yapıyoruz? Çatallar havaya.
İtadakimaz.
İttadakimasu. <laughs> Evet, tadına baktık ve harika. Gerçekten çok beğendik. Tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bence en kısa sürede deneyin.